Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Rust oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Hop! Lan oğlum bak sıkarım. Sıkarım Tunç. Tunç sıkarım bak, beşliğinden geçireceğim.
Hoş bulduk Selim abi.
Dur. Hop taklaya geleceksin.
Oo.
Lan! <laughs> Dur.
Tiplere bak ya.
Ulan, <laughs> İki tane taklacı. Dur lan oğlum bir dakika dur, sakın sıkma. Abi yalnız kanama var mı? Yok. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi yeni evimizdeyiz. Bizim bir önceki server ne olmuş Tunç?
Aynen sonunda. Lay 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 olmuş abi.
Aynen.
Zaten ne zaman girsek hep bu sorunla karşılaşıyoruz. Ama bu sefer karşılaşmayacağız.
Aynen. Aynen. Neden karşılaşmayacağız arkadaşlar? Çünkü artık kendi serverımızdayız.
Evet.
<laughs> Evet. 50 kişilik bir server açtık arkadaşlar. Dilediğiniz gibi gelebilirsiniz. Bu arada oğlum buraya ben takla yazdım. Sen pudi pudi yazmışsın Tunç.
<laughs> Trolledim abi tabelanı.
<laughs> Neydi? O neydi abi? Pudilerin elinden ben kurtardım. Nasıl bir şeydi o?
Beni dövdüler abi dediğin zaman pudilerin elinden gittim aldım.
<laughs> Pudiler. Evet arkadaşlar, yeni evimiz bu şekilde olacak. Biz biliyorsunuz en son bu noktaya kadar gelmiştik. Bir tane maden cihazımız vardı, evimiz vardı, yani buna benzer. Biz aynı şekilde arkadaşlar şu an evimizi diktik. Yani bir daha bir daha aynı şeyi yaşamak istemiyoruz. Server kapanmış, bir önceki oynadığımız server. Ancak biz bu seriyi devam ettirmek istiyoruz. Çok beğeniyorsunuz. Biz de bundan sonra kendi serverımızda oynayacağız. En azından böyle sorunlarla karşılaşmayacağız değil mi Tunç? Hop!
Aynen abi.
Evet abi şimdi.
<laughs> Tek sorun biziz.
Aynen. Evet arkadaşlar, biz bir önceki bölümde bıraktığımız gibi devam ediyoruz. Şimdi ne yapalım Tunç'um?
Ne yapalım? Aynen abi. Valla
Hayvan avlayalım bence abi. Yani yemek olayımız biraz sıkıntı.
uygundur abi. Aynen. Ne tarafa doğru gitsek?
Evet.
Nerede hayvanlar vardır?
Bu arada bizim server'ın ismi neydi Tunç? Arkadaşlara da verelim ya.
Olur.
Güneş Sistemi.
Arkadaşlar
Değil mi? Güneş Sistemi.
aynen. Rust oyuna girdikten sonra oyna bölümünden topluluk serverlarına girdiğiniz zaman Güneş sistemi, yani güneş sistemi olarak listede görünüyor.
<laughs> O nasıl bir isim ya?
Güneş.
<laughs> Güneş Sistemi arkadaşlar. Sizi de bekliyoruz. Ancak troll yapanı banlarım. <laughs> Onu söyleyeyim.
Aynen. Aynen.
Öyle, aynen.
Artık elimizde güç var.
Yani gelip böyle evi yıkarım falan muhabbeti yapmayın. Gelin hep beraber takılalım. Ama şöyle bir şey var.
Aynen.
Yani evi Şu an biz geliştiriyoruz ama yani biz serverda yokken yıkmayın arkadaşlar. Serverda varken her türlü kapışabiliriz ama onu söyleyeyim değil mi? PvP olacak sonuçta.
Öyle mi?
Tabii yani PvP server.
Okey. Tamam.
Yani serverdayken kapışabiliriz. Onda bir sıkıntı yok ama serverda yokken <laughs>
Tamam, uzatma Selim abi. <laughs>
adama bak ya, direkt şey yaptım.
Lafa bak.
Uzatma lan falan.
Aynen abi.
Neyse abi gelin takılalım, oynayalım arkadaşlar.
Aynen, beraber oynayalım işte arkadaşlar.
Aynen. Güneş sistemi.
Durduk yere. Ha, trolling lüzumu yok.
Güneş.
Beraber oynayalım işte.
Aynen. Aynen aynen. Beraber oynayalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde olaya girelim kardeşim.
Bu arada yağmur da dinmedi be abi.
Evet. Aynen ya. Bu arada abi burası ne ya? Ben burayı ilk defa görüyorum.
Aynen. Nükleer santral gibi değil mi?
Evet, güzel bir şekilde lootlayalım abi biz burayı bence.
Güzel bir şekilde lootlamakla lootlamak arasındaki farkı söyler misin abi?
<laughs> Yani güzel bir şekilde derken. <laughs> Ya oğlum yani gireceğiz, lootlayacağız işte.
Evet abi.
Niye uzatıyorsun ya? Sıkarım bak bacaklarına.
Ne abi?
Bu ne lan? Manda pohu gibi.
<laughs> Nasıl bir mandaysa artık.
<laughs> Ya, yalnız bunun texture'ı mı yüklenmemiş? Ne olmuş oğlum?
Evet, bunda bir sıkıntı var biraz.
Biraz sıkıntı. Oo, içeri mi giriyor lan burası?
Abi burası bayağı ne bileyim bir istasyon gibi bir şey ya.
Bayağı büyük mü yer? Oğlum burada radyasyon falan olmuş.
Nereden gittin abi? Aşağı mı?
Oğlum bu ne lan? Aynen. Gel abi havuzun içine gir.
Havuzun içine mi gireyim? Niye abi?
Aynen gelsene abi, buradan giriş var. Nereye gidiyorsun oğlum? Neredesin?
Allah Allah. Yukarıdaki camlı binaya gideriz diye şey yapmıştım.
Gel gel. Yok yok, buradan giriş var oğlum. Ben burayı ilk defa görüyorum lan. Bu ne oğlum böyle?
Ben de ilk defa gördüm. Yeni gelmiş olabilir mi?
Hiç bilmiyorum.
Daha tamamlanmamış bile bence.
Oğlum çok takla yer lan burası, bir bakayım. Bu ne oğlum?
Korkuyorum abi.
Korkuyorum dediğinde podilerin elinden gittim aldım. Lan.
İlerle abi. Kafama basıyorsun.
Ha.
Burnuma basıyorsun.
<laughs> Ulan ya. Burnuma basıyorsun. Oo, oğlum burada makineler falan var Tunç. Ne iş lan?
Burası nükleer bir şey gibi duruyor. Ama değil.
Nükleer sist.
Lakin ki öyle değildir abi.
Aa bir dakika, karşıda bir şey var. Gördün mü abi? Gel gel gel. Orada bir şu evlere falan da gireriz ya.
Aynen, burası çok ilginç ya. İlk defa gördüm hakikaten böyle bir yerleşim.
Aynen. Çok ilginç yerler arkadaşlar. Şuraya bakar mısın? Bu ne abi? Bu neymiş lan? Ha bir dakika. İnsan gibi aç diyor.
İnsan gibi mi aç diyor.
Hmm. <laughs> Bu neymiş lan? Bu ne abi? Ben bunları ilk defa görüyorum ya.
Ben de valla fikri olan arkadaşlar yorumlarda kesinlikle belirtsin lütfen.
<laughs>
<laughs> Her şeyi soruyor.
<laughs>
<laughs>
Ulan ne adamsın ya. Ya ne adamsın?
Ne adamım abi? Söyle hadi, ne adamım?
Ya pudi adamsın.
İşte bu be abim.
Evet. Kesinlikle arkadaşlar. Hadi bakalım. Yalnız buranın tepesine çıkılıyormuş Tunç. Bir bakalım mı abi? Oğlum enteresan yerlere geldik lan.
Aynen abi, çık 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 çık. Çabuk çık abi, burnuma bas.
<laughs>
Burnuma basıyorsun Selim abi.
Sen yanlış sen yanlış. Oo beyler ne buldum?
Ne abi?
Jacket.
Jacket.
Abi. <laughs> Tunç üstüme bakar mısın? Tunç bana bir bakar mısın kardeşim? Ah!
Bakayım abi.
Ne oluyor lan?
Neredesin abi?
Oğlum aşağı düştüm. Tunç!
Nasıl aşağı düştün?
Tunç! Abi tam orta yer var ya. O yukarı çıktığımız yer var ya, orta yer.
Ha evet.
Aşağı bak abi oradan. Yuvarlak böyle boşlukmuş lan orası.
Aynen.
Tunç!
Ben de geleyim mi abi?
Gel abi. Canın ne kadar ama.
Hop.
<laughs> Lan oğlum kafama düştün ya. Abi nasıl?
Abi ah, <laughs> tipe bak.
<laughs> Nasıl ama?
Abi bir dursana ne olur böyle. Hayır, göğsünde don't enter yazıyor ya.
Yalnız. Aynen.
Göğsüme girme.
Do not enter yalnız. Ok işareti de yukarıyı gösteriyor.
<laughs>
Lan ilginç ya. Yalnız biz burada ölmezsek iyidir ha.
Aynen, buradan bence kurtulalım abi.
Aynen bence de kardeşim. Bir dakika buradan da iler.
Of, gel gel gel, buradan çıkış var abi.
Yok yok gel ileriden çıkalım bence.
Tamam.
Sanki buradan çıksak ne olacak ya? Bu ne lan? Hop.
Uy.
Abi enerjimiz gitti ya.
Abi canın kaç?
Bandaj var mı oğlum hiç üzerimizde?
Ben
4 cloth diyor. Ha craftlayalım ya. Cloth'umuz bayağı var. Şimdi arkadaşlar bu bölümde biraz çevreyi gezineceğiz. Daha sonrasında tam anlamıyla gelişmeye çalışacağız arkadaşlar.
Tiplere bak.
Abi senin şeye ihtiyacın var mı? Bandaja. Bandaj yapabilirim ha.
Bandajım bir tane var abi zaten.
Tamam ben şunu bir kullanayım. Abi bir dakika. Ha pardon tamam.
Hı.
Şöyle yapacağız abi. Ne yapıyor lan bu?
Şöyle iki bandaj daha yapayım. Ne ya?
Tamam. Tamam güzel.
Şunu atsam da olur ya. Şunu da yiyeyim hatta son.
And I some yes. <laughs> Evet şöyle yapalım.
Ha, kaya, el kayası. Ya da neyse dursun hadi.
5-5 veriyor. 5-5 veriyor. Abi gel bakalım. Şöyle içeriği güzel bir lootlayalım. <laughs> Güzel. Yani güzel.
Güzel. Güzelce lootlayalım abi.
Güzel. Yani güzelce lootlayalım kardeşim.
Jantiler gibi.
Janti tipi.
Ya o adamı da başımıza sardın Tunç ya.
Ben sarmadım ya. Adam,
Oğlum adamı taklit ettin, ondan sonra herif geldi.
ben onun varlığını bile bilmiyordum onu taklit ederken.
Beni niye taklit ettiniz bilmem ne falan filan.
Kendi de troll biri galiba.
Aynen. Hop.
Abi yukarı mı çıktın? Evet.
Aynen aynen, yukarı çıkıyorum kardeşim.
Şu yağmur bir dursaydı.
Yalnız ben çevrede, yani buraya gelirken burası radyasyonlu bölge galiba. Hayvancıklar yok. Bir aşağı tarafta vardı. Oo çok iyi. Bunu ne yapıyoruz abi? Bir dakika.
Ne yapıyoruz? Ne var?
Plan parçalarını alalım.
Aa aynen ben de almıştım.
Bu ne diyor abi?
Başka çıkmadı.
Bir dakika abi, bunu ne yapacağız ya?
I don't know.
I don't know man. Neyse bunu öğreneceğiz ya.
Aa burada tren rayları var ha.
Aynen gördüm. Geliyorum kardeşim.
Çalışıyorsa ne güzel olur.
Geliyorum kardeşim. Uga da mera, uga da mera, uga da mera. Tunç seni vurayım mı?
Aa şurada bir şey daha var abi.
Tamam. Aynen al abi onu.
Umarım güzel bir şeyler çıkar. Üzerinde medik işareti var. Ha. Büyük sağlık çantası.
Ne çıktı abi? Oo çok güzel abi. Şöyle ormanın derinliklerine doğru inelim mi seninle ya?
İnelim. Ev nerede kaldı abi bu arada?
Ev tam şeyin arkasında abi. Yani tam böyle baktığım yönde. Umarım bulabiliriz abi.
Aynen hadi hayırlısı abi.
Haydi bakalım şöyle ormana doğru ilerleyeceğiz.
Bundan sonra keşfe çıkacağımızda evin önündeki nehri takip edelim abi.
Ya muhtemelen bu nehir oradan geliyor ha.
Ama iki tane paralel nehir var bizim evde.
Nasıl yani iki tane paralel derken?
Yani iki tane paralel. Yani bir tanesini böyle enine geçiyorsun.
O zaman
Böyle az bir şey sonra bir tane daha çıkıyor, onu da enine geçiyorsun falan.
hı hı. O bu mu? Ya nereden biliyorsun abi? Evin yanında mıydı?
Gezdim. Hı hı.
Evet olabilir kardeşim. Bu arada şunu...
Neyse abi daha çok keşfe çıkacağız ya.
Aynen arkadaşlar baya baya keşfe çıkacağız.
Artık buradayız çünkü.
Evet artık buradayız. Siz beğendiniz. Biz de artık dedik ki abi bu böyle olmayacak. Çünkü 2 bölüm 3 bölüm çekiyoruz. Bir çıkıyoruz abi ertesi gün server yok yani. Bırakın hadi ev olmasa yine iyi de server'ın kendisi yok yani.
Bu çok sinir bozucu bir durum.
Aynen gerçekten sinir bozucu bir durum. O yüzden biz de dedik madem taklacılar bu seriyi beğeniyorlar biz de server alalım. O şekilde devam edelim. Daha stabil olacak yani en azından tam anlamıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Yalnız oğlum ben hiç hayvan mayvan görmüyorum ya.
Aynen enteresan şekilde ben de abi.
Buralar bayağı kurak desene.
Solda ne var?
Ne var lan orada harbiden? Bina mı var?
Abi lanlı lunlu konuşma.
<laughs> Öyle lanlı konuşma bana.
Yok abi, bina yok. Kayalar var.
Aynen. Oo, burası kar biyomu mu ya?
Yok değil abi, sadece azıcık kar var. Önümüz deniz galiba abi.
Hemen de böyle kar. Aynen gördüm.
Hop, onu mu lootluyorsun abi?
Aynen. Gerçi metal ore diyor. Ha bize evet metal de lazım ya. Bizim quarry'den şey çıkıyor abi. Sülfür değil mi?
Evet.
Sülfürü biz kurşun yapımında mı kullanıyorduk?
Hı hı, mermi falan yapımında işe yarıyor.
Aynen. Abi hazır çıkmışken güzelce lootlayalım. <laughs> Güzelce yalnız.
Güzelce lootlayalım abi.
Hı. Too cold. Oğlum elbisemiz var. Ha.
Abi buraya da bir şey yapsak mı? Küçük bir kulübe yapsak, kamp noktası.
Olabilir abi.
Deniz kenarı var şurada.
Ha, şöyle yapalım. Niye biz?
Yalnız hava o kadar kötü ki abi. Yağmurlu, bulutlu, İğrenç.
Aynen ya. Karanlık, iç karartıcı. Çok berbat bir hava var aynen.
Harbi şaka maka denize kadar geldik abi.
Aynen ya.
Deniz diye bir arkadaşım olsa Rust oynarken denize gireceğim abi.
<laughs> Berbat bir espriydi Tunç.
Evet, espri miydi ona bin şahit.
Yok espri bile değildi ya. 1000 tane şahit bulamayız abi buna. <laughs> 900 tane olsa olmaz mı?
999.
Aynen abi.
Abi son zamanlarda bir moda var. İkimizin kanalında da var.
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar bir geyik başlatmışlar.
Nedir abi?
Abone sayımızı, mevcut abone sayımızı yazıyorlar abi.
Hı hı.
Mesela 422.129 ya.
Aynen.
Ben olmasam 422.128 falan <laughs> yazıyorlar.
Ulan taklacılar ya. Pudiciler mi yazıyor, taklacılar mı?
İkisi de abi.
Aynen.
Pudici, taklici bunlar hep kardeş tayfa zaten.
Yalnız aynen kesinlikle abi. Yalnız ben sana bir şey söyleyeceğim. Geçen YouTube'da geziniyorum. Belki arkadaşlar da görmüşlerdir daha önce bunu. Abi bir videoya denk geldim Tunç.
E abi, hayırdır?
Ya adam Minecraft oynuyor tamam mı? Tunç. Ya böyle mod falan yüklemiş. Map daha doğrusu. Ondan sonra. Adamın girişi şu şöyle. Şu şöyle. <laughs> Şu şöyle. Adamın girişi şu Tunç. Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Ulan nasıl trolledim. Şöyle bir de atlayalım.
Garbarius.
Oh. <laughs> O nasıldı Tunç?
Şuradan bir atlayalım. Oh.
Evet. Şöyle bir de atlayalım. Oh. Hogcraft 2. bölüm 30. saniye. Şu an Cem bu videoyu izliyorsa saldırmak için uçağa binmiştir geliyordur abi. Direkt.
Aa, ne yapıyorsun lan orada? O ne lan?
Mısır topladım abi.
Lan ben var ya uzaylı gibi göründü ha.
Valla.
Aynen, mısır toplayabiliyor musun böyle?
Mısır ha yeniyor direkt.
Seedleri de var onun. Sakla abi, tohum falan çıkmıyor mu?
Yok, tohum görmedim.
Gel abi gel gel gel. Şöyle bir bakalım ya. Oğlum nasıl bir yere gittik lan biz?
Abi yanında inşa planı var mı?
Olması lazım. Var abi. Baraka mı kuralım buraya?
Tamam abi. Aynen bir tane birazdan bir küçük bir baraka kuralım bence. Kamp noktamız olsun burası.
Aynen bence de. Burası da şöyle yapalım o zaman.
Deniz kenarına yapalım bence.
Tamam.
Niye? Ya da buraya da olur, fark etmez.
Can afford to please mi? Oğlum ne alakası? Aa bir dakika. Oğlum yanımda odun yok benim.
Valla bende de 110 tane var ya.
Abi odun alalım o zaman. Tamam. Gel gel gel. Evet doğru dedin. Arkadaşlar kamp noktası yapacağız. Ya biraz evle uğraştık. <laughs> Tık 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 abi ses geliyor. Biraz evle uğraştık. Şey yapalım istiyoruz. Tam anlamıyla böyle bir loot operasyonuna geçelim arkadaşlar. Daha sonrasında evimize geçip tabii ki evi geliştireceğiz. En azından evin çevresini falan da bu şekilde çok daha kullanışlı hale getireceğiz arkadaşlar. Oo 579 güzel. Tamam.
Aynen abi. Benden de bir o kadar gelecek.
Yapıyorum abi. Tamam. O zaman 4 blokluk yapıyorum bir tane abi.
Ha, o kadara bile gerek yok aslında. Bir tane kulübe bile olur.
Aynen abi. Şöyle yapalım.
Hı, tamam. Kapı girişini unutma abi.
Tamam. Kapı girişini buraya yapacağım da.
Güzel. Olur.
Pencere şeyi yapayım. Window.
Kapıyı da ben yapayım abi o zaman.
Aynen.
Tamam, kapıyı ben yapıyorum.
Tamam. Şöyle floor. Zemin miydi abi? Heh. Abi şuraya koyacağım bir tane daha. Abi şey kalmadı bende ya.
Ney? Odun
Var mı? Var mı odun sende?
var abi.
Atsana abi bana onu.
Dur. Craft'ım bitsin atayım abi.
Okey.
4 saniyesi var.
Şimdi biz şey de yapmamız lazım Tunç. Buraya bir tane de sen söyle. Şey yapalım.
Al abi.
Şey yapabiliyor musun abi?
Ne abi?
Ocak ya. Şey ocak diyorum.
Kamp ateşi mi?
Aynen.
Yok, odunlarımı hep sana verdim. Ama gidip toplayayım hemen 100 tane.
Tamam. Şöyle bir doorway, wall, kapı geçişi. Tamam okey. Şimdi taklacılar. Hiçbir şey görmüyorum oğlum.
Şey.
Dur. Heh.
Aynen çok karanlık abi.
Tamam. Şey yapabiliyor muyum ya? Bir hemen bakayım abi.
Hop, ne oluyor abi?
Abi şey lazım. Bandaj, large medkit.
Ne lazım abi?
Abi bize şey lazım. Kamp ateşi.
Kamp ateşi. Tamam abi, ben hallettim o işi.
Tamam sen onu hallet abi. Vay be kardeşim. Evet, sığınağımızı kurduk arkadaşlar buraya. Güzel oldu. Aynen.
Kapısını da koydum.
Harikasın.
Kamp ateşine de 20 saniyemiz var.
Tamam süper.
Şu parmaklık olayı.
Abi yalnız çok iyi değil mi ya?
Aynen, bu oyunu harika yaptılar abi.
Evet arkadaşlar.
Hakikaten takdir edilesi.
Henüz alfada olmasına rağmen bir de bu şekilde şu an.
Değil mi?
Yani sağ üstte halen alfada olduğunu gösteriyor. Ki bu oyun tamamlandığında nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Evet abi. Oğlum bizim hayvan bulmamız lazım. Yağ bulmamız lazım.
Aynen abi.
Bayağı bir işimiz var ya.
Çok daha nelerimiz var. Tamam abi.
Aynen. Evet kardeşim. Şöyle yapalım. Evet Tunç, buraya kadar geldik. Bundan sonra devam edeceğiz buradan.
Evet abi, artık buradayız.
Aynen buradayız arkadaşlar. Burada bir geceyi geçirelim. Daha sonrasında da çok taklı olaylara doğru yol alalım arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.